Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrar işten geldim. Yine yavru kovalıyor. İçlerinde 2-3 tane eke var, yavru ekeleri. Aferin beyazım, aferin. Hayvan tülekte. Şu anda aferin oğlum. Bak bunun kardeşi. Adam 4-5 diyor ama bu daha oyuna girmemiş ballı. Erkek. Bu da erkek. Bunun bir üst kardeşi. O güzel oynamaya başladı. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi şu anda Arap gördüm. Arap bir kuştu. Ama tekrardan yükseldi. Maşallah. Ama bu ballı hep böyle tek uçuyor ya. Bu erkek. Allah Allah Allah. Burada da bak bu erkeğimiz de buralarda tek başına. Çok hayvanlar çok geziyor. Çok. Etrafa çok açılıyor. Bak kümes. Ay senin sıkışına kurban. Orada. Bu da ballı kanalımız. Altında herhalde iki tane kuş altına koyduk. Dur bakayım hayvanlar. Dur bakayım inişe geçtiğinde ne yapacaklar. Patlayan patlamayan belli olacak. Şu dal var ya dal. Bu dal belimi büküyor.
Hayvanlar diyor. Aşağıda. Hadi bir patırdayın. Mısır patlağı gibi. Yükselecekler herhalde. Daha yeni bir Arap geçti, kaçaktı. Bir Arap'ım 3 hafta önce kayboldu ama sıkta açamadım. Hayvan rüzgarda kayboldu, gelmedi. Hadi ya. Mısır patlağı gibi patlayın. Aşırı derece nemli hava Hollanda'da. Aşırı sıcak bugün. 35-35 derece var. Şu anda herhalde 30-35 derece sıcaklık var. Akşamın 8 oldu. Beyazımızda kanat kanattan eksik, kuyruk kuyruktan yok. Hayırlısı var. İnşallah seni eki olarak uçacak. Kısmet olursa. O da bu senenin yavruları. Uçurduğum şu andaki bu hayvandakiler bütün bu senenin yavruları. İçinde bir tane gök akkuyruk erkek hariç. O şu anda 7 yaşında. 6,5-7 yaşında hayvan. Her sene uçar maşallah. Taklası da var. 4-5'den gidiyor hayvan. Her sene de uçar maşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu kardeşinize sadece destek amaçlı, anlıyoruz mu? Yoksa burada bir şey paylaşıyor. Elimizde olan olmayan işte. Sadece paylaşım. Başka bir amaç yok. Bunu ben 5 sene önce de paylaşıyordum. Şimdi de paylaşayım yani.
Bundan 10 sene 15 sene sonra diyecek böyle kuşlar da varmış ya da anlıyoruz mu? Diyor ki ya şu anda her zaman 30 sene önceki kuşlar neydi, şuydu buydu. Biz de kıra kıra kuşları bir hale getirdik. Elimizdekiler bunlar. İnşallah inşallah daha iyileri olur. Şu anda zaten gençlik. Elinde iyisini beslemeye çalışıyor. İyisine emek vermeye çalışıyor. Ay maşallah. Aferin dumanlım. Bu oynayan dumanlı çift akkele. Dişi diyorum ya, bilmiyorum hayırlısı. Onun çanak kardeşi de ballı. O da iyi oynuyor. Şöyle bir sefer alıp tek kuş uçuramadık ya. Öyle daha da çıkar. İnşallah. Dediğim gibi arkadaşlar. Zaman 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 yok. Bunlar bu senenin yavruları. İşte bunları uçurayım, eğiteyim, tek alayım. Aha, kılıç kanatta geldi. İlk defa. Bakın arkadaşlar. Orada. Ama inşallah gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Dönerse işime sahip. İnşallah dönmez. Gitti. Kılıç kanat gitti. Gel. Bu dumanlı niye böyle? Haydi.
Hadi inginleşti. Hayvanlar şu anda bir saattir uçuyor. İkinci Face'te paylaştım. Şimdi de YouTube'u açtım da. YouTube'ya çekiyorum. Hadi ya. Sıcak arkadaşlar, sıcak. Hollanda sıcak ya. İyi, şu anda rüzgar yok ama çok aşırı baskı var, baskı. Hayvanlar tülek. Kanalımı kanat falan çıkamam. Bak bir tanesi yok. 10 dakika oldu ya. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bu ağaçlar, evler, çatılar. Yani evler, çatılar ve bir de ağaç var, iki tane büyük bir ağaç. Zaten biraz da kümesi önü de göstereyim. 4'te 6. O kareye indirmem lazım hayvanları. Yani bana çatı falan, çatıya ağaca atan kuşları elimde tutmuyorum. Fazla perdahlı hayvanı da tutamıyorum. Şu anda mesela Araplarımı denedim. Kırdığımız Arapları. Hayvanlar güzel. Yavruyken bir iki haftada söküldü hayvanlar ama ne yazık ki buraya bastıramadım. Kendini çatıya attı yan tarafa. Yani hayvanlarda suç yok yani, alan dar. Hayvan bastıramadım. Yani fazla perdahlı böyle hayvan bana gelmiyor. Onun için benim orijinal yani kırmadığım Araplara yöneldim. İnşallah seneye onları uçuracağım. Şu anda elimde bir tane var erkek. Kanat bekliyorum. İnşallah bir iki haftadan kanadını düzer. Onu uçuracağım. O da bu senenin yavrusu akkuyruk Arap. İşte bahçemiz olsa böyle alan büyük, hiçbir sorun olmayacak işte. Alanımız küçük olduğu için evler, çatılar, ağaç aralar falan, yavru kaybımız da çok oluyor. Alıştırmamız da çok yani zor oluyor işin aslı. Yani güzel hayvanlar teke geliyor, tam böyle perdaha biniyor. Hayvanlar yani zorlayınca bir iki hafta uçuruyor, ondan sonra ya kendini dal atıyor ya da bir yere kendini atıp çatıya atıp ya da başka yerlere atıp hayvan kayboluyor. Bir de atmaca da var.
Onun için fazla elimizde kuş durmuyor işin aslı. Her sene alıyor, her sene veriyor işte. Böyle devam ediyor her sene. Neyse, uzun sürdü video. İnmeyecekler ya. İnşallah şu anda iniyorlar. Arkadaşlar işte bu alana kuşları indirmek zorundayım. Yani böylece anlayacağınız ne diyeyim, 5'e 5 diyelim, 6 diyelim. Hadi buraya tamam diyorum ama bu taraf, bu çatı ya da dal olursa istemiyorum yani. Hayvanlar mutlaka buraya bastırmak zorundayım. Onun için fazla elimizde iyi kuşlar var. Mesela ama buraya basmayan kuşu da tutmuyor yani, anlayacağım. İşte her şey eğitimden geçiyor. Yavrular uçurduğumu ilk böyle buraya bastırıyorum. Her zaman başka yere bastırmak istemiyorum. Nasıl nereye basarsa orada oraya alışıyor işte. İlk eğitim şart. Cümleten hayırlı akşamlar.